Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Clash of Clans serimize başlıyoruz arkadaşlar. Ee, Clash of Clans serimiz derken böyle e, savaş falan yapacağız. Ee, belki bir şeyler gösterebilirim arkadaşlar size. Ee, şimdi burada e, ejderhalar var on tane. Onlarla bir klan savaşı yapacağım arkadaşlar. Direkt başlayalım böyle. Dördüncü sıradakine saldıracağız biz. Şöyle bakalım. Ee, beşini şuradan, beşini şuradan ejderhaların galiba öyle yapacağız. Tamam. Birlik isteyelim. Gönderirler herhalde arkadaşlar. Ee, birlik çıkacak var mı yazayım. Tık çıkacak var mı? Evet arkadaşlar, birlik bekliyoruz. Verirler herhalde arkadaşlar. Ya da arkadaşlar ben e, ikinci çarıma gireyim. İkinci çardan kendimi atarım arkadaşlar. E, durdurayım ben videoyu. O zamana kadar belki de atarlar. Sen gel bakayım buraya. Evet arkadaşlar, diğer çarıma geldim şimdi. E, Pekka eğitiyorum. on bir taşım var. on bire inince hızlandıracağım arkadaşlar. Ee, bekliyoruz işte. Etrafta da toplanacak bir şey yok ki. Neyse biraz bekleyelim arkadaşlar. Veya videoyu durdururum ben. Evet arkadaşlar, ben kesinlikle videoyu durdurayım. Ee, hızlandırınca açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, şu anda bir canlı savaş izliyorum arkadaşlar. Ben şu an diğer arkadaşımın çarındayım arkadaşlar. Ee, şu an bana saldırıyorlar, onu izliyorum. Valla alacak gibime geliyor benim. Savunmam da zaten kötü arkadaşlar. Yani almamam şansları biraz düşük sanki.
Sesi de biraz kısalım arkadaşlar. Evet, bizi şu anda çok iyi aldılar arkadaşlar. Oho, bu adam yüzde elliden alır da. Ya cadı varken zaten arkadaşlar beni... Aa, iki yıldız. Valla moral moralim gitti yani. Ne diyeyim artık. Yukarıda saldırıyorlar. Evet arkadaşlar, Pekka'yı eğittim. Şurada on bir taş verdim, çıkardım. Evet. Pekka başını yaptım arkadaşlar. Şimdi kendi çarıma geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendi köyüme geçtim. Ee, savaş yapacağım artık. Klan kalemde dolu olduğuna göre arkadaşlar. Evet, bir tane Pekka var, bir tane zehir büyüsü var arkadaşlar. Benden bakalım kaç yıldız almış. Rakip iki yıldız alabilmiş arkadaşlar. yüzde doksan altı almış. Herhalde zaman yetmemiş. Neyse arkadaşlar, biz dörde saldırıyoruz. Taktiği şunu şuna yıldırım büyüsü atacağım arkadaşlar. Ee, şurada beş yüzden Pekka'yı şu üstten atacağım arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyelim ve savaşa başlayalım arkadaşlar. Hemen Pekka'mızı attık. bir, iki, üç, dört, beş. Var kral. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar, bir tane hepsini attık. Ee, burada tüm yıldırım büyülerimizi attık arkadaşlar. Evet. Şu an kafadan arkadaşlar üç yıldız aldık diyebilirim. Tüm aslanmaları gitti. Barbar kralımız hala yaşıyor. Şimdi vefat etti. Bir yıldız aldık arkadaşlar. Güdümlü bombayla ejderhamız gitti ama olsun.
Ben de bu arada arkadaşlar bilgisayara bilgisayara Minecraft bir nokta sekiz yükledim arkadaşlar. Ee, bilgisayardan da video çekme şansım olursa Minecraft Ender Ejderhası'nın yanına gitmek videosunu çekeceğim. Öyle işte. Şu an mod yüklüyorum. Evet. yüzde yüz aldık. Yani gitmiş buraya koymuş ya. <laughs> Bizim ejderhalar onu biraz almakta zorlanır diyeyim ben. Çünkü hava üflüyor bu. <laughs> Al sana hava. Evet arkadaşlar, üç yıldız aldım bu savaşımda. Bakalım. Evet, on dokuz on sekiz öne geçtik arkadaşlar. Bizim takımdan kim yapmamış? Ee, Fulya yapmamış. Oğuz yapmamış. Bedirhan yapmamış. O kadar. Diğer herkes yapmış arkadaşlar. Bazıları da ikinci saldırılarını yapmamış. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videoyu da sonlandıralım arkadaşlar. Ama isterseniz klana gelebilirsiniz arkadaşlar. Burada e, Türk Gücü adlı klanımız var. Lider benim. E, altı otuz altı sıfır yedi. Yalnızca davetle arkadaşlar klana gelmek isterseniz e, lideri tanıyorum dersiniz, onlar alır arkadaşlar. E, tamam bu kadar diyecek başka sözüm yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.